Ahmet Mahmut Ünlü ne yapacağını bilmediğinden kantarın topuzunu kaçırıp bir iki hocayı bahane ederek iç savaş çığırtkanlığına soyundu. Bu çığırtkanlığın sonucunda da bu gece, yani tarih şu anda yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki Pazar. Bu gece bu bahsettiği Vahhabilerden ki en çok bahsettiği Ebu Haris altı kurşunla vuruldu. Hastanede ameliyata kaldırmışlar. Bu arada birkaç kişi de vatandaşlardan şey olmuş. Bunun sonucunu söylemiyoruz. Cübbeli Ahmet Mahmut merak etsin diye. Merak etsin diye söylemiyoruz. Böyle geçelim. İç savaş çığırtkanlığına soyundu. Böyle bir durum yok. Olsa da hem zaman hem de söyleniş biçimi böyle olmaz. Olmamalı. Biri bunu ikaz etmeli. Yani bir küçük partinin başındaki adam mülteciler üzerinden ülkeyi karıştırıyor. Bu da Vahhabiler üzerinden. Kimden emir aldınız siz ya? Nedir derdiniz sizin ya? Yani MİT senin bildiğini bilmiyor. Jandarma istihbaratı senin bildiğini bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Sen bütün bunları keşfetmişsin. Şurada silahlar var, burada bilmem neler var falan filan. Aa, silahlar, aa, silahlar. O adamlara karşı oldu. Onları zerre kadar sevmem. Ayrı bir olay. E bütün bu olan bitenden MİT'in haberi yok mu? Cübbeli Ahmet Mahmut sen ne çıktın ya? Senin derdin başka. Teke Tek programında da aynı şeyi yapmıştın. Onu da konuşacağız. Vahhabiliğin üzerine yıktın meseleyi. Asıl meseleleri gizledin. Rezil oluyorsun çünkü. Ahmet abin de öyle bir yazı yazdı. Ahmet Hakan. Onu da okuyacağım. Evet, böyle bir durum yok. Yani iç savaş gibi bir durum yok. Olsa da hem zaman hem de söyleniş biçimi böyle olmaz, olmamalı. Seçimlere giderken sen ne yapmak istiyorsun? Kime çalışıyorsun sen? Kime çalışıyorsun sen? Yani bir küçük partinin başındaki adam mülteciler üzerinden ülkeyi karıştırıyor. Bu da Vahhabiler üzerinden. Kimden emir aldınız siz? Her zaman söylerim. Vahhabiler taş kafalıdır, tahta kafalıdır. O ayrı. Bu ayrı. Onlar bizi tenkit ettikleri gibi hatta onlar hayasızca tenkit ediyorlar. Böyle bir edepsizlikleri de var yani. Efendi Hazretlerine mahput diyordu. Mahput diyordu. Hadi biz de diyelim ki keramet çapında bir hadise oldu. Mahput dediği geldi ona sıktı mı diyelim yani şimdi. Bunu demiyoruz tabii de. Yani edepsiz olmayın. Akıllı olun. Zaten kafanız basmıyor. Vahhabiler kafanız basmıyor. Taş kafalısınız siz. Mücerret fikir istidadı zerre kadar yok. Ayetleri kurcalarken zaten bir tane videosunu dinleyen, bunlardan birinin videosunu dinleyen hepsinin ne olduğunu anlar.
Dedik ya, birileri çıkıp bizim adımıza analiz yapmasına gerek yok. WhatsApp'ın hattı bizde, altı bin tane adam orada kayıtlı, dört bini müşrik değil mi? üç bini müşrik neyse. Ve bu davetle buraya gelmişler. Yani adamlar bizi takip ediyorlar. E o zaman benim vakıyamı sen benden daha iyi bilemezsin. Eleştirirken kendi vakıyanı bilerek eleştir. E şimdi böyle olunca insanlar tevhide yöneliyor. Tarikatçıların veya sofilerin taifeleri tevhide yöneliyorlar. Yönelme sebebi kardeşler. Adam bir izliyor selef ekolünü. Bu adamlar düz söylüyorlar yani. Sapma yok. Herkese aynı eşit derecede muamele ediyorlar. Mealciyi kabul etmiyorlar. Hadis inkarcılarına da aynılar. Bize de aynılar. Sisteme de aynılar. Particilik de yok bunların hayatında. E bu adamlar diyor ki sadece öyle bir öyle bir söz söylüyor ki bu adamlar sadece Allah'a kulluk edin diyorlar. E bu tarafta bakıyor şimdi.
Çocuk istismarı var, değil mi? Müridine teberrük, ne, te, teberrük ediyorum diye taciz eden var. Öyle değil mi? Cin çıkarıyorum diye tecavüz eden var. E şimdi bakıyor adamlar, yani bütün pislik bunlarda. E bunlar da bakıyor ki dağılıyor insanlar. Rant var değil mi bunlarda? Para meselelerinde birbirlerini yiyorlar. E siyasi ajanlarla bunlar görüşüyorlar. Ne yapacaklar? Dağılırken tam eksen kayması yaşattıracaklar hemen müritlerine.